Neyse bu beni çağırdı. Taner Taner gel dedi. Ne oldu dedi. Şimdi beni kendi tarafına çekmeye çalışıyor ki şey Asena'ya yaz. Bana dedi. Sen dedi Asena'ya yaz dedi. Yemin ederim dedi sana Taksim'deki evinin anahtarını vereceğim dedi.
Yok artık.
Bak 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 bak. Ulan ulan harbiden kurabiye canavar şey var ya, tilki şey var ya, Cinderella mıydı neydi o, bir tane tilki var böyle şey Kırmızı, Allah belanı, beni kırmızı başlıklı kız gibi gördüm.
Kırmızı başlıklı.
Tefik Bey öyle yemezler, anladın mı? Yani şimdi oraya Nihat'a ev yapıyorsun diye yalakalıkla olmaz bu işler. Bana da yapmaya çalıştın ama ben yemem. Nihat'a benzemem ben. Herkes 3T olamaz. Herkes Taner Tolga Tarlacı olamaz. Nihat'a benzemem ben. Hiç belli olmaz vallahi, kafamı attırmasından Nihat'ı da yazarım SMS'e. Bu tilki ise ben de Tazmanya canavarı, anladın mı? Tazmanya canavarı yok eder tilkiyi. Yani bir dönüşte böyle bir döndüm mü onu mahveder.
Hallederim diyorsun.
Evet kardeş, ben yani şekilden şekilde giderim, yanlış anlama. Bu kelemun, kurabiye canavarı, Tazmanya. Ondan sonra sen söyle Süpermen, Örümcek Adam.
Her şey yani.
Her şey olabiliyorum. Onun için bir tilki benimle baş edemez.